Gençler merhaba. Bugünkü videomda sindirim sisteminin genel ağızdan anüse kadarki bölümleri ve kabaca görevleriyle ilgili bir takım bilgiler size aktarmak istiyorum. Eğer bu tip içerikler ilginizi çekiyorsa kanalıma abone olursanız sevinirim. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Anadolu Lisesi kitabından da sayfamı açtım. Bu kısımları, görevlerini, neler salgılarlar, neler sindirilir, nerede sindirilir, bu şema bana dilsiz verilse kısımları halledebilir miyim gibi soruları kendinize sorun. Cevabınız evetse, ben halledebiliyorumsa sıkıntı yoktur. Besinler ağza bilinçli vaziyette alınır. İsteyerek alınır. Çiğneme bilinçli başlar, refleks olarak devam eder. Ağızda tükürük etkisiyle pH yaklaşık olarak yedi nokta dörttür. Besinin aldığı durum lokmadır. Özellikle dişlerimiz, dil, yanak kasları ve damakla mekanik sindirim gerçekleştirilir. Aynı zamanda tükürük içerisindeki amilaz, diğer adı pityalindir. Karbonhidratların kısmi olarak sindirimini sağlar. Yani burada kastettiğim en fazla onları disakkarite dönüştürür. Yani ağzında istediğin kadar tut, tut besini, o monomerleşme sürecine, glikoza kadar yıkılma şansı yoktur. Amilazın böyle bir özelliği yok. Besin maddeleri ağza alınır. Yutma eylemiyle beraber e, yutak ve gırtlak bölümüne geldiğinde özellikle soluk borusuyla yemek borusunun, öyle çizdim lütfen dikkat, e, ilk beş santimlerinin duvarı bile ortaktır. Soluk borusuna besin kaçıp akciğere gitmesin diye bir gırtlak kapağı, yani epiglotis vardır. O yutma ve yutkunma sırasında soluk borusunun ağzını kapatır. Besin maddeleri de yutak kısmından, gırtlak bölgesinden yemek borusuna gönderilir. Yemek borusu yaklaşık iki santim çapında, yirmi yirmi beş santim uzunluğunda bir borudur. İçerisinde yaklaşık olarak üçte birlik bölümde, yaklaşık olarak üçte birlik bölümde e, çizgili, geri kalan üçte ikilik bölümde düz kaslar vardır. Yani besin maddesi buradan gönderildiğinde buradan peristaltik hareketlerle, sağımsal hareketlerle ilerler ve mide içerisine gönderilir. Midenin giriş kapısı kardiyadır. Bu kapak çift yönlü çalışır. Bu kapak aynı zamanda kusabilmemiz anlamında da bize yardımcı olur. Özellikle bu kapaktaki çökmeler, kaçaklar mideden asit kaçağı yaratır. Reflü unutma. Pilor dediğimiz kısım ise tek yönlü çalışır. Yani bağırsağa gönderilenler bir daha mideye gönderilmez. Mide, mide P H yaklaşık iki buçuk, yani güçlü bir asit ve besinin bir o duvara bir bu duvara enine boyuna ve, ve çapraz kaslarla beraber bir, bir çalkalama pozisyonunda oluşturduğu bulamaç kıvamına dönüştürülür. Yani midede bu söylediğim hareketlerle mekanik sindirim devam eder. Ancak, ancak ağızda olmayan proteinlerin kimyasal sindirimi başlar. Lütfen dikkat, başlar diyorum. Yani burada da amino asite kadar sindirim diye bir şey yoktur. En fazla polipeptide kadar o proteinleri indirgemek söz konusudur. Aynı zamanda buradaki asit ortamdan mide iç duvarını koruyacak mukoza dediğimiz bir katmanın varlığını da belirtmek isterim. Asidik kimus on iki parmak bağırsağına gönderilir. Aslında ince bağırsaktır. Fakat buraya on iki parmak bağırsağı denmesi yaklaşık boyunun on iki parmak uzunluğunda yirmi yirmi iki santim uzunluğunda olmasıdır. Bu bir. İnce bağırsağın içerisinde sindirim tamamlandıktan sonra emilimi sağlayacak parmak şeklinde çıkıntılar vardır. Adı villus ve on iki parmak bağırsağında villus da yoktur. Aynı zamanda karaciğerden, safra kesesinden gelen koledok kanalıyla bağırsağın içerisine Wirsung kanalıyla Vater kabarcığıyla bağırsağın içerisine gönderilecek salgılar taşınır. Bunlar pankreas, karaciğer ve safra kesesinin salgılarıdır. Bu salgılar özellikle buraya boşaltıldığı için duodenuma e, ince bağırsaktan ayrı bir isim verilmiştir. İnce bağırsağın içerisine besin atıldı. Bu söylediğim salgılar koledok Wirsung Vater aracılığıyla gönderildi. Zaten ağızda kısmi karbohidrat sindirimi, midede kısmi protein sindirimi yapılmıştı. Bu içeriklerin üzerine bu salgılar gönderildi. Dolayısıyla ince bağırsağın içerisinde artık peristaltik hareketlerle sınırlı bir mekanik sindirim var. Buna dikkat. Ancak safra ile yağların mekanik sindirimi yapılabiliyor. Yani dişlerimiz yağı parçalayamadı, mide parçalayamadı oraya buraya çarpmakla. Mekanik sindirim burada başladı yağ için. Aynı zamanda karbohidratların, ağızda başlamış karbohidratların, yağların, proteinlerin ve nükleik asitlerin sindiriminin, lütfen dikkat, ve emiliminin tamamlanması söz konusu oldu. Yani besinlerin emilimi Villus dediğimiz bölgelerde artık tamamlanıyor. Yani devam ettiğinde kalın bağırsağa geçtiğinde, bakınız burada tek yönlü kapak yaptım. Bağırsağın kalın bağırsak bölümüne geçen bir daha geri gelmiyor manasına. Tamamen villuslardan kana ve lenfe yapı birimlerine ayrılmış besinlerin, monomerlerine ayrılmış besinlerin emilimi söz konusudur. Ondan sonraki süreçte bu tek yönlü kapaktan kalın bağırsağa gider. Kalın bağırsağın genel adı kolondur arkadaşlar. bir metre devam ediyor yaklaşık. İnce bağırsak yedi sekiz metre devam ediyor. Villusların total alanı üç yüz metrekareden daha fazla. Yani çok geniş bir alandan bahsediyorum. Kalın bağırsak ise yaklaşık bir metre. İnce bağırsakla kalın bağırsağın birleştiği yerde bir kör bağırsak var. Niye kör? Çünkü işlevini kaybetmiş. Niye kaybetmiş? Çünkü eskiden selüloz sindirici bakterilerin burada yaşadığı düşünülüyor. Evrimsel süreçte artık bu özelliğini kaybetmiş. Uç kısmı apendis, enfeksiyonu apandisit, unutmuyoruz. Eğer apandisit alınırsa hayatımızda neden bir değişiklik gerçekleşmiyor? Çünkü biz o bölgeyi aktif kullanmıyoruz, selülozu aktif sindirmiyoruz. Selülozun varlığı, lif varlığı bağırsakta dışkı kıvamı oluşturuyor. Bu da bizim dışkılayabilmemizi kolaylaştıran çok önemli bir nokta. Kolon genel adı, ince bağırsaktan yukarıya doğru, mideye doğru bir çıkış var. Buna yükselen kolon. Sonra paralelinde giden yatay kolon. Sonra aşağıya doğru inen inen kolon. Son düzlük rektum dışkı şekil alıyor. Anüsten tahliye ediliyor gençler. Peki kalın bağırsakta neler oluyor? Villus yok. Suyun, vitaminin ve minerallerin emilimi var. Ve dışkının atılıncaya kadar burada tutulması söz konusu. Özellikle dikkat etmenizi istiyorum. B ve K vitamini sentezleyen bakterilerin burada mutual yaşadığını, uzun süreli kullanılan antibiyotiklerde bu bakterilerin de zarar gördüğünü ve doktorun bize vitamin desteği almamız tavsiyesinde bulunduğunu belirtmek istiyorum. Burada suyun emilimiyle dışkının katılaşması söz konusu. Bunların peristaltik hareketlerle ilerlemesi ve dışkılamamız söz konusu. Kabızlık buradaki hareketlerin yavaşlığı ve su emiliminin çokluğuyla gözlenir. Bugün kabızsanız yarın daha da kabızsınızdır. Dışkılamanız gerekmektedir. İshal ise bu hareketlerin hızlanmasıyla beraber o su emiliminin gerçekleşememesi ya da az gerçekleşmesi otomatikman dışkının cıvık çıkması anlamına gelir. Kalın bağırsağında fonksiyonları bunlar gençler. O zaman şöyle bir özet geçecek olursam, ağızda başladığı hem mekanik hem kimyasal sindirim. Ağızda başlayan mekanik sindirim, dil, dil, Yanak kaslarıyla ve damakla gerçekleşti. Dişler başrolde ama diğerleri de yardımcı oluyor. Fakat mideye geldiğimizde bu olay peristaltik hareketlere, bağırsakta geldiğimizde peristaltik hareketlere kaldığı için, yani oransal olarak midede ve bağırsaktaki azalışı dikkate alırsak mekanik sindirim oransal olarak gitgide azalıyor diyebiliriz. Aynı zamanda kimyasal sindirime bakalım. Ağızdaki kimyasal sindirim sadece karbonhidratların sindirimine etkili, amilazlaydı. Biz ne yaptık? Onu midede pepsin ekleyerek, bağırsakta diğer enzimleri de etkileyerek, ince bağırsak enzimlerini de etkileyerek oransal olarak daha da daha da daha da artar bir pozisyona getirdik. Yani sistem oransal olarak kimyasal sindirimin arttığı, mekanik sindirimin de azaldığı bir sistem. Dikkat ederseniz çizgiyi, çizgiyi ince bağırsaktan çizdim. Yani kalın bağırsağa herhangi bir şekilde sindirim ve besin emilimi bırakmadım. Özellikle dikkat etmenizi istiyorum. M E P kitabından takip etmenizi istiyorum. Kısımlar ve görevleriyle ilgili bu takipleri gerçekleştirdikten sonra benim özetimle bu kitapta yazanları örtüştürmenizi istiyorum. Bu da sizin konuyu iyice pekiştirmenizi sağlayacaktır. Eğer ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olursunuz. Bir şekilde fark yaratmak istiyorsanız kanalıma abone olursunuz. Bundan sonraki videomda hormonlarını, sindirim sisteminin gastrin, sekretin, kolesistokin gibi hormonlarını ve hangi enzimin hangi bölgede hangi besine etki ettiğini detaylandırmaya çalışacağım. Kolay gelsin.